Öğrenme güçlükleri okul öncesinden başlayarak aslında birçok sinyal verir bize. Ama çoğu zaman hani okul öncesinde olduğu için çocuktur, düzelir, işte biraz yaşı büyüyünce geçer diye hani göz ardı edilebiliyor. O yüzden hani oldukça önemsiyoruz biz okul öncesi çağındaki çocukların ebeveynlerinin çocuklarındaki eksik kısımları fark etmelerini. Çünkü bu bizim için daha hızlı bir şekilde yardım arama yoluna gitmeleri demektir. Ve bu çocuklar ne kadar erken tespit edilir, o kadar çabuk eğitim çalışmalarına başlanırsa eğitim hayatları çok daha rahat gidebilir. Okul öncesinde ne gibi belirtilerle kendini gösteriyor öğrenme güçlükleri? Öncelikle yanlış kelime kullanımı çok fazladır bu çocuklarda. İşte portakal yerine porkatal diyebilirler. İşte badem yerine mabet diyebilirler gibi böyle hani ters kelimeler kullanabilirler. İşitsel dikkatleri oldukça zayıftır. Yönergeleri anlamakta güçlük çekebilirler ya da 2-3 yönergeyi üst üste söylediğinizde bir tanesini yanlış yapıp gelebilirler. Kalem kağıttan çok fazla hoşlanmazlar. İşte resim yapmak, çizgi çizmek, işte boyama yapmak, sınırlı alanı boyamak oldukça güçtür bu çocuklar için. Kesme yapıştırma etkinliklerinden kaçınırlar. Okula gittiklerinde, anaokuluna gittiklerinde sıralarında çok fazla oturmak istemedikleri, daha çok etrafta dolaşmak istedikleri gözlenmektedir. Yine eşgüdüm problemleri birlikte görülüyor anaokulunda. İşte bisiklete binmek istemiyor ya da biniyorsa da çok sık düşüyor. Sakarlıkları vardır bu çocukların. Kelimenin son sesini almakta güçlük çekebilirler. İşte elma, A ile başlayan yeni bir kelime üretme, armut demekte güçlük çekebilirler. Bu oldukça zorlandıkları alanlardan bir tanesidir. Şekil kopya etmekle ilgili güçlükleri vardır. Bir kare çizdiğinizde o karenin aynısını yanına çizemezler. Tamamen alakasız başka bir şekil çizerler. Çünkü o şekilde algılıyor olurlar. Kısaca bahsetmek gerekirse bunlar okul öncesinde görülen belirtilerdir. Bunu fark eden ebeveynlerin de çocuklarında herhangi bir eksiklik olup olmadığını anlamak için bir uzmana başvurmaları ya da anaokulunun rehberine başvurmaları önemlidir.